Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Zaman yönetimi hayatımızın her alanında başarı ve mutluluk için kritik bir rol oynar. Zamanı başarılı bir şekilde yönetebilmek, modern yaşamın karmaşıklığı ve hızıyla başa çıkmak için hayati bir beceridir. Zamanın ne kadar değerli bir mefhum olduğunun farkına varabilmek ve onu heder etmeden etkili bir şekilde kullanabilmek, insanın hem işinde hem de özel hayatında daha mutlu, dengeli ve başarılı olmasını sağlar. Etkili bir zaman yönetimi, belirlenen hedeflere daha kolay ulaşmayı, stresi azaltmayı, iş ve özel hayat dengesini sağlamayı ve kişisel gelişim için vakit bulabilmeyi sağlar. Zaman yönetimi becerilerini geliştirmek, insanın motivasyonunu artırır ve disiplin kazandırır. Böyle bir kişi belirlediği hedeflere kolayca odaklanabilir, bireysel başarısını artırır, daha fazla özgürlük ve esneklik kazanır ve bu da doğal olarak mental sağlığına pozitif bir katkı yapar. Bu pozitif etkinin başarı ve mutluluğa giden yolda ne denli kritik bir rol oynadığını da söylemeye gerek yok sanırım. Kısacası zaman yönetimi becerisi geliştirmek daha dengeli, mutlu ve başarılı bir yaşam sürmeye yardımcı olur. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu videoda zamanı etkili kullanmak için yapılması gerekenlere değiniyoruz. Her gün yapılması gereken görevler, sorumluluklar ve beklentiler dolayısıyla insanların sahip olduğu zaman sınırlıdır. Bu nedenle öncelikleri belirlemek etkili zaman yönetiminin temel taşlarından biridir. Hangi görevlerin öncelikli olduğunu doğru bir şekilde belirlemek, bunların önem ve aciliyet derecelerini tespit edip zamanı en iyi, en verimli şekilde kullanmak oldukça önemlidir. Çünkü böyle yapmak stresi azaltır ve hedeflere odaklanmayı kolaylaştırır. Zaman yönetiminde başarılı olmak isteyen herkesin ilk yapması gerekenlerden biri önceliklerini belirleme becerisi geliştirmektir. Gündelik koşuşturma içerisinde zamanınızı çalan unsurlar, başarıyı engelleyen ve verimliliği azaltan en büyük engellerdir. Bunlar genellikle dikkat dağıtıcı unsurlar, gereksiz toplantılar, plansız acil durumlar veya sosyal medya gibi zamanı tüketen aktiviteler olabilir. Örneğin sürekli olarak elektronik postaları kontrol etmek veya işle ilgisi olmayan konulara fazla zaman ayırmak zamanınızı çalabilir. Bunların farkında olmak ve bu tür tuzaklardan kaçınmak daha etkili bir zaman yönetimi sağlar.
Zaman yönetiminde başarı için belki de en kritik adımlardan biri hedef odaklı olmaktır. Hedefleriniz net ve belirli olmalı, zamanınızı bu hedeflere ulaşmak için en verimli şekilde kullanmalısınız. Hedeflerinizin bilincinde olmak size her gün neye odaklanmanız gerektiğini hatırlatır ve gereksiz zaman öğütücü faaliyetlerden kaçınmanıza yardımcı olur. Hedeflerinize odaklanmak motivasyonunuzu artırır ve sizi daha üretken kılar. Bu sebeple her adımınızı hedeflerinize ulaşma yolunda atılmış bir adım olarak planlamalısınız. Zamanınızı planlamak, günlük yaşamınızı düzenlemenin ve hedeflerinize ulaşmanın kritik adımlarından bir başkasıdır. Önemli görevleri belirlemeniz, öncelikleri saptamanız ve zamanınızı verimli bir şekilde kullanmanız gerekir. Planlama yaparken bir günlük, takvim, zaman çizelgesi veya dijital araçları kullanabilirsiniz. Hangi yöntemi tercih ederseniz edin, günlük rutinlerinizi ve hedeflerinizi gözden geçirmeli ve buna göre bir plan oluşturmalısınız. Böylece iş ve özel yaşamınızdaki aktiviteleri dengeleyebilir, acil durumlar için zaman ayırabilir ve verimli çalışmanızı sağlayacak bir rehbere sahip olabilirsiniz. Planlamanın getireceği düzen ve kontrol duygusu sizi daha etkili ve başarılı kılacaktır. Teknoloji kullanımı zaman yönetimi açısından benzersiz fırsatlar sunar. Akıllı telefonları, tabletleri, bilgisayarları ve diğer dijital araçları zamanı daha verimli bir şekilde yönetmek için kullanabilirsiniz. Takvim uygulamaları, hatırlatıcılar ve görev yöneticileri gibi birçok yazılım günlük aktivitelerinizi planlamanıza ve izlemenize yardımcı olur. Ayrıca zaman tasarrufu sağlayan çevrim içi toplantı ve iletişim araçları işbirliğini kolaylaştırır ve iş akışınızı daha verimli hale getirir. Ancak teknolojiyi aşırı kullanmak da dikkat dağıtıcı olabilir ve zaman yönetimi becerilerinizi olumsuz etkileyebilir, unutmayın. Yaptığınız planlamanın katı ve değişmez olduğunu düşünmeyin. Zaman yönetiminde esnek olmanız gerekir. Hayatın beklenmedik sürprizleriyle karşılaşabilirsiniz ve her şey her zaman planladığınız gibi gitmeyebilir. Esneklik planlarınızı değiştirmenize ve anlık durumlara uyum sağlamanıza imkan tanır. Aynı zamanda stresi azaltır ve adaptasyon yeteneğinizi geliştirir. Hedeflerinize ulaşma yolunda karşılaştığınız engellerle daha etkili bir şekilde başa çıkmanızı sağlar ve zamanınızı daha verimli bir şekilde kullanmanıza yardımcı olur.
Zaman yönetimindeki etkili bir strateji de görev paylaşımı yapmaktır. Tek başınıza kotarmaya çalıştığınız işler zamanınızı ve enerjinizi tüketebilir. Oysa görevleri başkalarıyla paylaşırsanız verimliliğinizi artırabilir ve zamanı daha etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Görev paylaşımı herkesin güçlü olduğu yönleri ortaya çıkarması bakımından da önemlidir. Takım çalışması yapıldığında işler daha hızlı ve pratik bir şekilde tamamlanabilir. Herkes daha fazla zaman ve enerjiye sahip olur. Görev paylaşımının bir iyi tarafı da farklı bakış açılarını bir araya getirmesi ve yaratıcı çözümler ortaya çıkmasıdır. Zaman yönetiminde sıklıkla göz ardı edilen unsurlardan biri de gereksiz veya fazla iş yüküyle karşı karşıya kalındığında hayır demekten çekinmektir. Ancak hayır demek sınırlarınızı korumanızı ve vaktinizi önemli görevlere ayırmanızı sağlayan güçlü bir araçtır. Sınırlarınızı belirlemek ve gereksiz yükü kabul etmemek zamanınızı daha etkili bir şekilde yönetmenizi sağlar. Hayır demek, kendinize ve verimliliğinize saygı duymanın bir ifadesidir. Başkalarının taleplerini reddetmek, önceliklerinizi belirlemenize ve hedeflerinize ulaşmanıza odaklanmanıza yardımcı olur. Zaman yönetiminde genellikle göz ardı edilen ancak oldukça önemli bir nokta da düzenli aralıklarla mola vermektir. Beyninizi ve bedeninizi dinlendirmek verimliliğinizi artırır ve tükenmişlik sendromundan kaçınmanıza yardımcı olur. Uzun süre kesintisiz çalışmak konsantrasyonunuzu azaltabilir ve yorgunluğa yol açabilir. Bu nedenle düzenli aralıklarla kısa molalar vermek zihinsel tazelik kazanmanızı ve işinize odaklanmanızı sağlar. Ayrıca mola vermenin motivasyonu artırdığını, stresi azalttığını ve yaratıcılığı teşvik ettiğini de unutmayın. Zaman yönetiminde başarıyı ve süreçteki gelişimi takip etmek için belirli aralıklarla değerlendirme yapmalısınız. Bu değerlendirmeler hedeflerinize ne kadar yaklaştığınızı, verimlilik düzeyinizi ve zaman kullanımınızı görmenizi sağlar. Böylece hangi stratejilerin işe yaradığını belirleyebilir, gelişim alanlarınızı tanımlayabilirsiniz. Arada böyle değerlendirmeler yapmak önemli geri bildirimler sağlar ve uygun düzeltmeleri yapmanıza imkan tanır. Değerlendirme yapmak sadece bir adımdır. Bu değerlendirmelerden elde edilen bilgilerle harekete geçecek ve gelişim için adımlar atacak disiplini de önceden sağlamış olmalısınız. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.